Kıymetli demiryolcular, saygıdeğer Osmaniyeli kardeşlerim, basınımızın kıymetli temsilcileri, bugünkü yoğun Osmaniye programımızın bu durağında Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep Hızlı Tren Projesi'nin Toprakkale-Bahçe İstasyonları arası tünel yapım şantiyesinde sizlere hitap etmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ülkemizi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasında yükseltme hedefiyle çalışmalarımızda 7/24 hizmet ediyoruz. Dünyanın gıpta ile takip ettiği projeleri bir bir hayata geçirdik. Bu emeğin karşılığında Türkiye güçlendi. Bu emeğin karşılığında Türkiye kalkındı. Bu emeğin karşılığında Türkiye büyüdü. Demiryollarımız bu ülkenin ve bu toprakların ekonomik ve sosyal hayatının ötesinde tarihi ve stratejik bir öneme sahiptir. Asya ile Avrupa arasında Çin'den Londra'ya kadar Demir İpek Yolu'nun orta koridorunda yer alan ülkemiz, uluslararası yük ve yolcu taşımacılığında bir merkezdir. Hükümetlerimiz döneminde ülkemizin demir yollarının gelişmesi için yaptığımız yatırımlar herkesin takdirini kazanmıştır. Ülkemizi yeniden demir ağlarıyla örüyoruz. 2003 yılında 10.959 kilometre olan demiryolu uzunluğumuzu 13.050 kilometreye çıkardık. Toplam 4693 kilometrelik demiryolu hattında da inşaatımız devam ediyor. Ayrıca ülke genelinde toplam 13.978 kilometrelik demiryolu hattında yapım, ihale ve etüt proje çalışmalarımız da devam etmektedir. Değerli Osmaniyeliler, Türkiye'nin yıllardır süren altyapı problemini büyük ölçüde çözdük. Ülkemizi Asya, Avrupa, Kuzey Afrika, Orta Doğu, Kafkaslar ve Kuzey Karadeniz ülkeleri arasında ulaşımın her modunda uluslararası bir koridora dönüştürdük. Marmaray, Avrasya Tüneli, İstanbul Havalimanı, Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu Hattı, Filyos Limanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, 1915 Çanakkale Köprüsü, İzmir İstanbul, Ankara Niğde ve Kuzey Marmara Otoyolları gibi dev ulaştırma projelerini başarıyla tamamladık ve milletimizin hizmetini açtık. Durmaksızın milletimizin ihtiyacı olan projeleri hayata geçirdik. Milletimize hangi sözü verdiysek yerine getirdik. 7/24 çalıştık, çalışmaya da devam ediyoruz.
Dev projeleri milletimizin hizmetine sunarken illerimizdeki altyapı çalışmalarına da hız verdik. Hükümetlerimiz döneminde Osmaniye'nin ulaşım ve iletişim yatırımları için 3 milyar 755 milyon liraya yakın yatırımı da gerçekleştirdik. 2003-2022 yıllar arasında Osmaniye'de toplam 2 milyar liralık demiryolu yatırımı gerçekleştirdik. Osmaniye'de hükümetlerimiz döneminde Yenice Fevzi Paşa Narlı hattı, Taşoluk Fevzi Paşa Beyoğlu hattı 55 kilometrelik demiryolunu yeniledik. Ayrıca İskenderun Toprakkale hattında 46 kilometrelik demiryolunun da yenilenmesini yaptık. Çukurova Gölgesi ve İskenderun Körfezi'ndeki sanayi tesislerine, Yumurtalık Serbest Bölgesi sanayi merkezlerine ve limanlara demiryolu iltisak hattı bağlantısının etüt çalışmalarını da tamamladık. Sizlerin de bildiği üzere Osmaniye il sınırları içerisinde 74 kilometrelik demiryolu ağımız mevcut. Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren projemizi Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin birbirine bağlayan saatte 200 kilometrenin üzerindeki hıza uygun çift hatlı, elektrikli ve sinyalli hat olarak planladık. Bu büyük projedeki çalışmalar 6 kesim halinde şu anda devam etmekte. Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep arası tam 361 kilometre. Projenin tamamlanması ile bu mesafe 295 kilometreye, iki hat arasındaki ulaşım süresi de 6 saat 23 dakikadan 2 saat 15 dakikaya inecektir. Hattın tamamlanmasıyla birlikte ayrıca Adana-Osmaniye seyahat süresi ise 80 dakikadan 40 dakikaya düşecektir. Bu büyük projenin Toprakkale-Bahçe bölümü 58 kilometreden oluşmaktadır. Bu hat üzerinde 16.516 metrelik 32 adet tünel, 602 metrelik 6 adet köprü ve viyadükle birlikte 30 adet alt ve üst geçit yer almakta. Güzergahta 13 kilometrelik tünelli kesimin altyapı çalışmalarında %56'lık bir fiziki ilerlemeyi de sağlamış durumdayız şu anda. Kalan 45 kilometrelik güzergahın altyapısı ile hattın tamamının üst yapı ve elektrik sinyalizasyon ve telekomünikasyon yapım işleri de Altyapı Yatırımları Genel Müdürümüz tarafından tamamlanacaktır. Hattımızı 2025 yılına doğru tamamlayıp halkımızın hizmetini açmayı planladık.
Hızlı tren hattımız lojistik olarak en önemli hatlarımızdan da birisi olacaktır. Özellikle Doğu, Güneydoğu Anadolu, Osmaniye'nin denize ulaşımı, limanlara ulaşımı için lojistik anlamda ve yolcu taşımacılığı anlamında da çok önemli bir fonksiyon görecektir. Gaziantep'ten, Osmaniye'den hızlı trene binen bir vatandaşımız Mersin, Konya, Ankara, İstanbul üzerinden Avrupa'ya kadar ulaşma imkanına sahip olacaktır önümüzdeki 3 yıl içerisinde. Değerli arkadaşlar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak kara, hava, demir ve deniz yollarımızı birbirlerini tamamlayan multimodal bir sistem içerisinde benimsedik. Tüm ulaşım modlarında olduğu gibi demiryolu yatırım ve hedeflerimizde de önümüzdeki dönemin yol haritalarını belirledik. 2053 Ulaştırma ve Lojistik Ana Planımıza göre demiryollarındaki yolcu taşımacılığı payını %1'den %6.2'ye çıkaracağız. Yük taşımacılığı payını %5'ten %22'ye, hızlı tren bağlantısına sahip olan il sayımızı da 8'den 52'ye çıkaracağız. Yıllık yolcu taşımacılığını da bugün 19,5 milyonda olan demiryolu yolcu taşımacılığını tam 270 milyona çıkaracağız. Yıllık yük taşımacılığını da 55 milyon tondan tam 448 milyon tona ulaştıracağız. Emniyetli, hızlı, verimli ve etkin bir demiryolu altyapısını oluşturmuş olacağız böylece. Demiryollarında ayrıca toplam enerji ihtiyacının %35'ini de yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılayacağız. Değerli Osmaniyeli kardeşlerim, bizler yoğun iş ve üretim tempomuzda Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği gibi durmak yok, yola devam ilkesiyle hep birlikte çalışıyoruz. Tek derdimiz vatan, ilkemiz çalışmak, hedefimiz daha gelişmiş Türkiye'yi bölgesinde lider, dünyada öncü ülkelerden bir haline getirmektir. Bu duygularla sizleri selamlıyorum. Konukseverliğiniz için şükranlarımı sunuyorum. Emek veren bütün çalışma arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Saygı, mutluluk ve esenlikler diliyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.